Gel böyle onu bitir kendini.
Ne yapıyorsun ya?
Sen nasıl bir centilmensin acaba?
Ulan bana bak.
Ne var be?
Bana bir daha el kaldıracak olursan yemin ederim bu tokadımı yersin ha.
Ama o zaman soyluluk armanızı kaybedersiniz. Yani bana el kaldıracak olursanız centilmen değilsiniz demek. Üçüncü sezonumuz, değil mi?
3. 3'e girdik.
3'e girdik.
2'yi bitirdik, 3'e girdik.
Valla yani şöyle bir zamanda hala dolu giden salonlara oyun oynuyor olmak, Shakespeare oynuyor olmak. Biz kendimizi şanslı sayıyoruz.
Evet.
Seyircisi Moda sahnesinde başladık. Hani hala orada devam ediyor. Arada böyle turnelerimiz oluyor ama biz şu anda rahat seyircisiyle karşılaştığını düşünüyorum oyunun. Ve biraz da üstünden yüzyıllar <laughs> geçmiş olmasına rağmen güncel de bir şey var, sorunu var bence bir ataerkil düzenin verdiği, patriarkanın verdiği bir sorun. Erkeklerin kadınların üstündeki baskısı ve onların söz sahibinin erkekler olduğunu düşündüğü bir düzende baş kaldıran kadınlar aslında. Doğru muyum bilmiyorum, eksik bir yerim varsa.
Çok güzel gidiyorsun.
<laughs> O yüzden güncel bir sorun olduğunu düşünüyorum sanırım. Birkaç yüzyıl sonra da güncel olacak, inşallah olmaz. Şeyi hissediyoruz mesela, yani böyle özellikle kadın seyircilerin çok belli bir yerden sonra sıkıştığını ve daralarak seyrettiğini ve sonrasında da bizim normal Hırçın Kız aslında ilk çevirisi. Biz Şirreti Evcilleştirmek olarak gerçek İngilizce çevirisinden yaptık. Bizim sonumuz biraz daha eski oyunlara göre, Hırçın Kızlara göre birazcık daha farklı. Birazcık daha kadınların içine su serptiğimizi düşünüyoruz. Onlar da öyle söylüyorlar. Bakalım yani şimdilik devam ediyor. Ne kadar daha gider bilmiyorum ama.
Oyun oynuyoruz efendim.
Tiyatro efendim. Komedya.
Kaç tane adı var oğlum bunun?
Var birkaç tane. Oyuncu arkadaşımız.
Ya bu da ha bu oyun muydu lan bu?
Bu oyuncu. Evet efendim.
Vallahi ben yedim ha.
Anladım ben onu ya.
Harbiden yedim ben ya.
Şirret olan benim. Çünkü hani bir şekilde babasının ve onun getirdiği babaların ve onların dedelerinin koyduğu ve onların getirdiği kuralların içine hapsolmuş ve onlara uymak zorunda olan bir kadın güruhu var. Onun babalar istiyor, kızlar yapıyor. Kızlar biraz baş kaldırınca da şirret oluyor. Bizim bir tane öyle çok genç bir seyircimiz vardı. İlkokuldaydı galiba. Çıktığında bana şey dedi, bir şey diyeceğim dedi, şirret olan sensin ama dedi, bence şirret olan o dedi. Dedim ki bence bu doğru bir bakış açısı. Güzel, genç bir dima bunu böyle yakalamış olması. Yani isminin şirret olduğunu bildiğimiz şey aslında birazcık daha her türlü durumda düzene birazcık Size uymadığını, size karşı olduğunu söylediğiniz zaman o kişi şirret olarak nitelendiriliyor. Bence hala öyle. Ama o şirretliğin bir sebebi oluyor. Galiba biraz onunla ilgilenmemiz gerekiyor. Yani neden herkes kendi seçtiği yollarda, kendi seçtiği hayatları yaşayamasın kinin verdiği bir şirretlik. Kate'inki de öyle. Bir de aslında sevilmeyen ve şirret olduğu için de hep ötelenen bir kız kardeş. Küçüğü evlendirilirse, hani bu evlenirse küçüğü de evlenecek. Sırf o yüzden evlendirilmeye çalışılan bir abla yani. O da evlenmek istemiyor. Sonra da böyle bir sert kayaya
Evet.
tosluyor aslında. Sert kayadan devam edelim. <laughs>
Yani Sert Kaya. <laughs> Ya erkek egemen bir dünyayı aslında biz ele alıyoruz. Bu dünya üzerinde de böyle erkeklerin yönettiği bir dünya var. Ve gerçekten de hiç içinden çıkılacak gibi de değil. Son 100 yıl özellikle savaşlar, salgınlar, hani doğalar katlediliyor filan falan ve baktığınız zaman yönetimde genelde hani erkekler var yani bu dünyayı da bunlar yönetiyorlar, kuralları koyuyorlar, normları var. İşte kadına şunu yapacaksın, bunu yapacaksın gibi görevleri onlar belirliyor.
Görevleri onlar belirliyorlar.
Biz de bu aslında neden bu metni oynuyoruz? Tam da bunun için. Yani burada tamam kadın erkek meselesi evet çok güzel bir şekilde işliyor ama aynı zamanda dünya üzerindeki o alışveriş, işte o ticari zeka, akıl diyelim, zeka demeyeyim, akıl yani maddiyatçılık, menfaat ilişkileri nasıl gelişiyor?
Evet.
Yani bugün günümüze baktığımız zaman da böyle hani aşağıdan silahlar satılıyor, bir şeyler oluyor. Yukarıda iki ayrı kutup savaşıyor ama aslında iki ayrı kutup birbirine silah veriyor aşağıdan yani.
Evet.
Tedarikçileri de kendileri, savaş da kendileri. Yani bizim oyunumuzda da evet tedarikçi de erkek, kuralları koyan da erkek. Yani bak deliren kadınmış gibi görünüyor.
Ama deliren kadınmış gibi görünüyor.
Oysa ki neden deliriyor? Neden şirretlileşiyor? Neden onu o yolculuğa götüren ne? Ya biz de biraz orayı kazıyoruz işte yani. Oradan bir yol aldık gidiyoruz diyebilirim. Keyifli bir şekilde gidiyor. Dediği gibi biraz ters köşelerimiz var oyunda. Zoka'yı bazen yutabiliyor seyirci. Ama bir anda böyle bir silkelenip kendine gelebiliyor.
Evet.
Yani hepimiz burada yakalanıyoruz aslında. Yani bir filmi izlerken, bir şey yaparken çok kötü bir karakteri mesela çok sevebiliyoruz ama bir an vicdan, oğlum bir dakika yani bu kötü lan bu, ben neyi seviyorum?
Tabii tabii. Ben neyi seviyorum ya?
Yani evet yani evet aynen öyle oluyor.
<laughs> Ya da neye gülüyorum oluyor yani bir anda hani.
Ama oyunumuzda şey var yani gülerken kendini yakalayabiliyor seyirci. Bir dakika ya hani ben buna gülüyorum ama çok da acınacak bir durumdayım şu an diyebiliyor. Biz de diyebiliyoruz yani biz de hani Komik ve sevimli bir karakter olabiliriz ama aslına baktığın zaman da çok acımasız bir Petruchio var diyebilirim ortada yani.
Evet. Ama o yani ben Timur özelinde diğer erkek oyuncular için de bunu söyleyebilirim. Yani bir şeyin güzellemesini yapmak yerine gerçekten herkes ne olması gerekiyorsa çirkinleştiği yerde çirkinleşerek, duygusal olduğu yerde duygusallaşarak, bunun altına öyle kazınmadan da gerçekten olayı göstermeye çalışarak onlar da oynadıkları için seyircinin aslında gerildiği ya da sinirlendiği ya da oh dediği yerler aslında buradan çıkıyor.
Hı.
Yani yapmaya çalışmaktan veya bakın buna gülün, bunu yapın demekten öte biz gerçekten o hikayenin içinde kim ne yapması gerekiyorsa biraz herkes ona odaklandığı için iyi gidiyor. Seyirci de bunu sevdi diye düşünüyorum. Şimdiye kadar gerçekten güzel tepkiler aldık.
Sen mi? Sen de gel bakayım şöyle. Aa!
Ne yapıyorsun oğlum?
Neden bütün dünya tutturmuş Kate topallıyor diye? Ah kahpe felek. Ah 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 ah. Bu nasıl bir iftiradır? Hem bilmezler mi ki benim Kate'im körpe fındık dalı gibi biçimli ve narindir. Teninin rengi fındık kahverengisi. Kendisi fındıktan da şekerdir.
Aslında dediğiniz şey doğru.
Mizah yani.
Çünkü komik de bir şey izliyorsunuz ve oldukça da gülerek bir şey izliyorsunuz.
Tabii ki.
Ama güldüğünüz şeyin altında yatan o kara komik dediğimiz şey var ya, yani ha ben neye gülüyorum ya, ben buna niye güldüm?
Erkek dünyasının rezilliği var yani. Güldüğümüz şey bu.
Yani komik evet ama bunun altında yatan sebepleri de bildiğinizde işte o bazen böyle insanı kendiyle yüzleştirdiği yerlere geliyor yani. Biraz öyle bir şey oluyoruz ama yani gelen seyirci bir taraftan gerçekten ya çok eğlendim ama yani çok da kızdım falan diye çıkıyor. Onlar bence doğru duygular. Yani bir oyunun koskoca bir, şu anlattığım koskoca bir hikayeyi işte 2,5 saate sığdırmaya çalışıyorsunuz bir şekilde. 9 tane oyuncuyla. O yüzden çok aktif ve dinamik olmak zorunda. Girişi, çıkışı, herkes kendini anlatıyor falan derken zaten biraz böyle sıkıştırılmış bir şey yapıyoruz ama o yaptığımız şeyi de çok da sıkmadan yapmaya çalışıyoruz açıkçası. Bence Shakespeare de zaten öyle yazmış. Yani onu komediyle hafifletmese bence oturup o kadar uzun seyredilecek bir şey de olmayabilirmiş gibi geliyor ki ilk yazıldığında bunlar saatler ve saatler oynanıyormuş zaten.
Hı hı. Evet.
Biz de elimizden geldiğince hem güncel tutmaya hem de o hikayenin gerçek ana özüne de riayet etmeye çalıştık.
Eğer sizin gönlünüz varsa alın sizin olsun abla. Hem yemin ederim ben de yardım ederim gönlünü kazanmanıza. Ben de yardım ederim gönlünü kazanmanıza.
Ben yani mezun olduğumdan beri tiyatro yapıyorum. Ama şöyle yani dizi oyuncuları veyahut da sinema oyuncusu diye bir şey yok yani sonuçta o insanlar da bu eğitimi aldılar.
Birazcık televizyon ve sinemada yoğunlaşabiliyorsunuz belli bir dönem ama ondan sonra da insanlar herhalde bu eğitimi aldık diyorlar ve tiyatroya dönüyorlar yani ya.
Ama o bir seçim. Yani o herkesin galiba kariyer planlaması ve seçimi diye bir şey oluyor. Yani işte moda sahnesinin kuruluşundan beri olan ve kuran insanlar bunlar.
Yapmak isteyen yapıyor aslında.
Yani işte Onur, Mert, Timur falan filan bu adamlar zaten televizyonda iş yapmadan önce oraya girmişler ve senelerce tiyatroyla gelmiş.
Tiyatro yapıyorduk zaten.
Ama tabii ki televizyonda bir iş yaptığınızda daha görünür oluyorsunuz. Aa, bu adam da burada oynuyormuş oluyor bu sefer tiyatroda. Bu pozitif anlamda özel tiyatroların ve tiyatro seyircisinin artmasına bence katkı sağlıyorsa bence okey. Hiçbir sorun yok. Ama hani orada tabii şey durumundan çıkmak gerekiyor. Yani sadece ünlü görmek için tiyatroya gidiyor olmak gibi bir yere bir aralar vardı. O başka bir şey. Bu arada tiyatro başka bir şey, müzikle oyun başka bir şey, müzikal başka bir şey. Yani onların
Tiyatroya ihtiyacımız var ya. Onu bıraktık mı olmaz yani.
sanata ihtiyacımız var.
Evet yani.
O kesin. O yüzden de hani bunu seçen ve ben kendi adıma şunu söylüyorum, yani tiyatroda da, dizide de, sinemada da ben kendi işimi yapıyorum. Her yerde başka bir disiplinle yapıyorum. Tiyatroda düzenli olarak yaptığınız süreç o makinenin hiç durmamasına sebep oluyor. Her akşam başka bir şeyle karşılaşıyorsunuz, başka bir deneyim oluyor. Bence çok önemli oyuncu için. Ben kendi adıma öyle olduğunu düşünüyorum.
Büyük kızıma bir koca bulmadan küçüğünü de kimselere vermeyeceğim. <clears throat> Ama ikinizden biri Katerina'yı seviyorum diyorsanız bakın o başka. İzin veririm ona istediğiniz gibi kur yapmanıza. Tanıdığım, sevdiğim insanlarsınız sonuçta.